Tam bizim çocuklar tarihi yazacak kimsenin gözlerini yaşına bakmalar. Teşekkürler abi çok sağ olun. Çok sağ olun, çok yeteş yeteşekkürler. Ye <laughs> Neyse çok teşekkürler. Ay ay. Ay ay şöyle birkaç tane ünlü isim çıkıp da yapsa bir şarkı. Polonya'nın milli sporu gibi bir şey değil mi efendim? Ben mi yanlış mı? Bu arada tekrar bir kez daha çok sevgili Orkun Işıtma'ya çok teşekkür etmek istiyorum efendim. Çünkü ne zaman kendisini en kritik anlarda açsam çat diye biz maçı alıveriyoruz <gülüyor> gerçekten. <gülüyor> Ve yani bu her seferinde mi tutar? Kim ünlü kimin yaptığı? Hangi ünlünün yaptığı var? Hangi ünlü yaptı? Hangi ünlü yaptı ya? Gerçekten sevgili okul mükemmel bir voleybol videosuydu e, ee, kendisi te <laughs> kendisine teşekkür ediyoruz. kara kurt çalablı evrar için yapılmış. Bromes. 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 Ebrar kara kurt. Ee, yok. Ne bu ya? Böyle bir video yüklenmiş. Ne yapıyor gene insanları üzüyor mu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Görmedim. <laughs> ne oldu? Ne oldu? Görmedim. Ebrar da yemin ediyorum var ya bak. Bak bak bak. <gülüyor> Bakaydık <gülüyor> ha içerideymiş. <laughs> Çizgide, çizgi, çizgideyiz. Hep beraber, hep beraber. Captain, Captain Land. So Ay, Ebrar mı geliyor yine? Gel Whoa! Oh, from. <laughs> ah, ne yapıyorsun? Kariyeri bitecek kızcağızın. Kızcağızın kariyeri bitecek ya. Pipetle mi beslensin bu ya <laughs> kızcağız? Di. Karakut. Oh! She's swinging freely. Ben bayılırdım mesela. Tabii. Tabii ben hemen bayılırdım. Bir de ağlardım üstüne yere yatıp. <laughs> İki sporcu değilim. <laughs> Top nereye gitti? Görmedim. Got through the block. Öyledir ama. Öyledir. Öyledir. Black Wolf'te. Ayy, Black mamma. Black Black Wolf. Uuu. Topu göremedi ki eritmiş <laughs> harbi orada. Öyle bir yükselme oh, mi var abi? Bu ne? Evet. <laughs> hani Türkiye'nin roketi yok. <laughs> hani füzemiz yoktu bizim? Al. <laughs> Al işte. Çok gururlanıyorum ya, öyle böyle bu nedir ya? Allah nazarlardan saklasın. Allah nazarlardan saklasın. Ya bırak ben hoş geldiniz. Bu ne abi? Bir dakika orada ben bir tane video gördüm. Bir önerilen video gördüm. Ne? He? Aydın sen mi paylaştın? Aydın kimmiş bu? Aydın abone olak. 99.3 ne yazıyor orda? Orada ne yazıyor? Aa, ben yanlış okuyorum değil mi? Ben de, İngilizcen yanlış okuyorsun. karakut oh it's an ace she split the pack and turkey are disappearing out of sight in this second set it's a six-point lead but that is as clean as a whistle beautiful whistle. Ace. <laughs> ace. <Bulacaksın>. ace ace will the ace ace bella İşte mesela bu gerçekten bu topu yesen mesela bu topu herhangi bir yerine yesen harbiden pipetle beslenirsin. Ne hayal ediyor acaba topa vururken? Oh, Aynı şeyleri hayal ediyor olma ihtimalimiz yüzde koç kadar merak ediyorum. <laughs> mesela ben onun yerine ne hayaller kuruyorum yani orada? <laughs> Here is Oh, it's an ace. She split the pack. My shot. And Turkey are disappearing. Yazık karşı takım açılıyor. Bak zaten kız açıl kız belamızı atlar. Açıyor Açıl ha. Biz memlekete geri dönek bugün. <laughs> Beautiful ball striking. Ah canım. Ah benim canım. Ah benim canım nasıl güzel geliyor. Fan club. <laughs> gitti. <laughs> Bağladım. ya vallahi çok mutlu oluyorum ya. Öyle böyle mutlu olmuyorum hem de. Zehra Güneş İngilizce röportaj mı veriyor? Zehra Güneş fanları coşuyor. Desek de olur herhalde. Poland is not a team to be underestimated. how can you <laughs> beat them today? Um, we have to show a performance to show that we deserve to be in the top eight. Firstly, And everyone is waiting for this match. Um, I'm sure uh, we will fight to uh, last ball until the last ball, and uh, we want to live happily. This maşallah. match. It's the match of the day. Mashallah, mashallah, mashallah. Ah, Oh, ay, ay. ay, ay. Bu arada hava yapmak gibi olmasın ama. Bu sakın şey gibi anlamayın yani. Üf Pelin sen de ne görgüsüzsün. Ne böyle her şeyi gözümüze gözümüze mi sokacaksın gibi düşünmeyin ama. <laughs> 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 Ay öksürük tuttu. Ay öksürük tuttu. Ay öksürük tuttu vallahi vallahi bir haller oldu ha. Ay bir şey oldu. Ay yüzümün tamamı burada değil mi? Aa açık mı kalmış? Cık. Hay Allah ya. Hay Allah ya açık mı kalmış ya? Ay yani şey gibi olduk, kusura bakmayın. Aa tüm aşırı olurum. <laughs> <laughs> o kadar seviyorum. Şuna bak şuna. Bu inanılmaz bu arada ya yani. Çok iyi bir oyuncu. Gerçekten çok iyi bir oyuncu ya. Hadi Finlandiya evine. <laughs> Vur ya. Vur çocuğum. Tuğba Şenoğlu, evet. Evet. Abi bir de çok güzeller insan siniri bozuluyor. <laughs> çok güzeller, gerçekten çok güzeller ya. Oğlum oh, da koşuyor. Hoppa hadi. Hadi. Hadi kardeşim kardeşim. Ya biri Finlandiya'yı yıkıyor, öbürü Hollanda'yı yıkıyor, öbürü Polonya'yı yazık yani şey bırakıyor. Hani yazık golsüz maç yani. insanlar bitiyorlar. <laughs> Bu ne? Bu ne? Zehra Güneş fazla abartılmıyor mu ya? Hiçbirinin fazla abartı. Hatta bir şey mi? Bunca zaman çok az bile abartılmışlar. Ben bundan sonra normal voleybol ligini de oturur takip ederim size, o kadar diyorum. <laughs> Zaten seviyorum, İyice artık delisi oldum yani. Görmedim! Görmedim, o sırada chat'e bakıyordum. Sence abartılıyor mu? 79.8 smaç hızı. Ikiye. Lan Aydın Allah seni kahretmesin aşağıda da sistemin mi açık? Arkadaşın oyuna girdi. <laughs> Hadi! <gülüyor> <gülüyor> şey bile çok güzel ya. O kadar birlik beraberlik içindeler ki bir de bir arada. O kadar birbirlerinin arkalarındalar ki bir de. O bile çok güzel mesela. Başka bir şey yani. Ya ithalatıyla e yine mi oynayacağız? Abi onlar gelmesin ya. Gelmesin onlar. Üff. Kimdi o? Egonu da Egonu da mıydı? Neydi neydi? Ebonu. Adını unuttum. O gelmesin. O var mı? Egonu var mı? Gelmez. yani maç ne zaman? Maç ne zaman? Discord cadı timini bir toplayalım hep <laughs> Discord şer timini abi bir toplayalım hep birlikte olur mu? Discord şer timi toplansın. O şartimiyle beraber ne yapacaksak yapalım beraber oturup. Yarın mı? Hay Allah'ım hadi inşallah. İnşallah. Bir şartimini toplamak lazım. 84.4 Sen şunu hayal edebiliyor musun mesela 84.4 hızla Böyle birisinin elini sen böyle suratını tam böyle çatına çarptığını mesela şey yapabiliyor musun? Tahmin edebiliyor musun? Pipet! <laughs> <laughs> Bak Evren'in 99 kilometre <laughs> smaçından bahsetmiyorum bile. Smaç şey servisinden. Ama smaç servis atıyor zaten. Yani Hande Baladın'ın bir Finlandiya üzerindeki hakimiyeti bir de benim kalbimdeki hakimiyetinden burada oturup birazcık bahsedelim isterim. İsterim bunu çok isterim. Çok isterim sandalyeye oturtup bacakları bir battaniye seçip sahiplenmesin. Ali Rıza Efendi abi o dakikadan sonra Ali hani Rıza Efendi olursun. O kadar diyorum. Bak o kadar diyorum. Bir <laughs> saniye. <laughs> <laughs> Nerede benim? Nerede benim Hande Balad'ın editim? Nerede benim Hande Balad'ın editim? Ken kendime ona editler yapıyorum. Telefonumda <laughs> da. <laughs> Tam bir fan gör oldum. Yandım ben. Aa, yandım kine yandım. <laughs> Aa, bulamıyorum. Bu arada hepinizi uyarmış şimdiden yapıyorum abi. Yani şu kıvama getirmeden İtalya milli takımını kimse gözüme gözükmesin. O şer lobisi de gözüme gözükmesin. Duydunuz mu beni? Yani bu şekle gelecekler, bu şekle gelmeyeceklerse hiçbiriniz benim gözüme gözükmesin. Size o kadar diyorum. Germeyeyim sizi. Hande baladın editimi bulursam size göstermek isterim. <laughs>

Evinize gidiyorsunuz. Bizim Gökhoz çok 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 kaliteli ya. Ya şu anki ekip böyle gerçi inanılmazlar bu arada. Hepsi birer yıldız ciddiyim. Ne oldu pek bir keyfin yok. Düşündüğün gibi olmadı mı? Yakıştı sana ama o renk çok. Genel yerimi doldurma mı? Ne bir şey sor, bu ne ya? Bu ne? Katillik. Ruhsatlı silah olarak geçsin abi, Evrar Karakurt bir beden olarak ben <laughs> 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 Bak çok ciddi söylüyorum bunu. Böyle tepesinden böyle tırnağına kadar abi ruhsatlı silah say sayılsın Evrar Karakurt. Bu ne? Maşallah, ya nazar edeceğiz diye çok korkuyorum gerçekten Allah nazarlardan saklasın maşallah ya. Yani maşallah. Can söz var değil mi o da evet. Bu çok iyi bir rally bu arada. Ralli, bu rally değil mi? Bu rally işte. <laughs> Güneşi gülüşüne nasıl sıdırdın? Döndürür kalbimi çöle. Gözünden akan yağmurlar döndürür çölleri sele. <laughs> Saçından kopan fırtınalar. Eserken ruhum daha hala. Dediler bu kız neymiş? Dedim felaket felaket. <laughs> maşallah maşallah. Allah üzerlerden takmış. Şeyi biliyorum çünkü biliyorsunuz ben de çok güzel olduğum için mesela bana da çok nazar değiyor. O yüzden ben çok korkuyorum onlardan. <laughs> Geo hoş geldin Rahmi Can sefalar getirdin Tobias 500 efendim yenilmez oyuncu 123 hoş geldin sefalar getirdin abla bunu izlerken çok sevinirim demiş e, ee, kenara şöyle bir alıyorum efendim eğer ki vakit kalırsa bakacağım sen sır bey e göndermiş başta Ahmetli bey babuş kumamuk zöytüm çeti oynamaya davet ediyorum bakarız sana soracak değiliz bunu bunu sana soracak değiliz sen bunları git, sen git bu ayakları o kadına yap. <laughs> ya bu arada bir şey söyleyeceğim. Oyuncuların birçoğu Vakıf Bank altyapısından değil mi şu anda milli takımımızda e, oynayan? Bu konuda burada Vakıf Bank'ı da te tebrik etmek lazım yani. Çünkü Vakıfbank'ta da bu arada biliyorsunuz ki ağırlıklı olarak e, hani Türk oyuncular oynuyor. Tabii ki de e, yabancı ge ülkelerden gelen oyuncular da var ama Vakıfbank altyapısından da e, çok çok kaliteli oyuncular yetiştiriyor yanlış bilmiyorsam. Sadece Vakıfbank'ta değil Eczacıbaşı adı buna bir örnek. E, hatta Fenerbahçe Spor Kulübü de zannediyorum ki e, yine bunlardan bir tanesi ama başı tabii ki de Vakıfbank'la Eczacıbaşı çekiyor. 12 Ekim'de Vakıfbank Eczacıbaşı derbisi mi var? Ne no olur gidelim. Ben aslında şeyi çok istiyorum. E, hani bir yerden bir e, ulaşabilsem, edebilsem yani oturup kimdire gelmelerini, en azından takım kaplanı gelirse anlatmalarını, o süreci, neler yaşadıklarını, neler yaptıklarını anlatmalarını çok çok istiyorum. İnşallah bir yerde ulaşabilirim. Bayağı istiyorum hem de. Aaa! <laughs> Hangi Enes? Hangisi? Adını ver. Adını ver. Enes'lere de yeni bir çeviri işi gelmiş. Hayırlı olsun. Anlaşma imzacı hazırlıyoruz. E hadi bakalım hayırlı olsun. Bana link attın mı? Benim sistemim açıldı lan <laughs> Bekle. Dur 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 dur. Güzel haber alıyoruz.